Resim ve sanat terapisi bir uğraş terapisi midir? Hani seyircilerimizin aydınlanması açısından diyorum.
Evet. Evet. Evet.
Veya değilse neden neden öyledir?
Evet.
Resim ve sanat terapisi kısaca nedir?
Evet.
Buyurun.
Evet, evet.
Detayıyla istiyoruz.
Evet. Şöyle ki, e, resim ve sanat terapisi kelimelerle ifade edilemeyen duygu ve düşüncelerin, o anki duygu ve düşüncelerin renk, desen, sembol, şekil olarak e, kağıda yansıması, en kısaca böyle anlatabilirim. Ve aynı zamanda e, ergoterapi bir meşguliyet terapisi. Onunla bizleri ayıran, bizler klinik terapistiz ve e, tedavide e, danışanlarımız, hastalarımız kendileri inisiyatif sahibi oluyorlar ve e, iyileşme sürecinde çok e, değişik farkındalıklarla e, kendileri e, şifa bulurken kendi e, e, kendi inisiyatiflerinde bir e, metotla e, iyileşmiş oluyorlar. Çok faydalı bir metot. Önce onu açıklamak istiyorum.
Evet, evet, çok enteresan çünkü normalde uğraş terapileri e, genellikle psikologlar bile psikoterapi yapıyor ama uğraş terapilerini çoğunlukla vermiyorlarken siz bizzat psikiyatrik ve psikolojik tedavi yerine geçen, hatta psikiyatrik ve klinik tedavinin içinde yer alan bir e, bilimsel teknik e, anladığım kadarıyla ve bunu e, İsviçre'de siz psikiyatri kliniklerinde uyguladınız.
Evet. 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 Evet.
Hatta staj yaparken bir e, o kadar e, derin, hani tabii ki bir Anadolu insanını, e, yavru vatanın da e, insanı, tüm dünya Türklerinin hani soyumuzun, kanımızın, canımızın biz de varız e, dünya e, terapi literatüründe diye çalışmalarınızı e, çok beğenip e, galiba kitap haline mi getirdiler? Ondan, o hatıranızdan biraz bahseder misiniz?
Evet. Evet. O e, kitabın e, yazılışı şöyle oldu. Bir senelik e, staj dönemimin e, deneyimleri olarak bütün e, o teknikler, oradaki hastalarımla çalışmaların hepsinin e, klinik deneyimler adı altında bir e, kitapta topladım. Ve o kitap da şu anda e, buradaki Türkiye'deki tek asistanım Büşra e, Hanım tarafından, kendisi Köln doğumlu, e, burada şu anda tercümesi yapılıyor. E, Burada da inanıyorum meslektaşlarıma bir klinik e, deneyimler kitabı olarak çok faydası olacak. Kaynakça olarak da e, çok faydalı bir kitap. Diğer doçentlerden şöyle bir duyum aldım. Sordukları zaman yeni okula başlamak isteyenler resim ve sanat terapisi nedir diye arşivden Emine Bauer Burkay'ın kitabına bakabilirsiniz. Orada gerekli detaylı bilgiler var diye önerilmiş kitabım.